Arkadaşlar kapalı koydum. He, ama senin taktiğin vardı.
Be another change.
Hani herkes geri alıyordu. Hocam! Sani! Dünyanın en büyük hatası!
Bombacı.
Dünyanın top, topa değilse terk ederim.
Verdi şimdi kimi?
It might be flowing one way, but there's
Kimmiş? Değerli Sani. Bunlar şöyle güzel bir orta. Tamam hadi açıyorum ortayı. Şaka yaptım.
got away.
Şaka yaptım bak yine. Hop hop hop. Hop dedi öyle hocam, sen şöyle pazara git. Oo! Onu.
Dreadful block in there.
Sinirlenin. Sinir!
Away.
Minik mi? Ha, işte come on. Come on. Come on. Come on. Come on vitesi arttırdı derken bir faul var orada. Faul var.
Gol var.
Ay kaç kaç şu an?
Three minutes to go and
Oğlum dakika seksen yedi. Herkes ileri. Şaka yaptım.
great opportunity in the
Messi.
Messi, Messi selam.
story here.
Messi'ye selam.
Rabiot.
Gelin lan.
Hepiniz geri.
Ha, ileri.
Hepiniz geri. Hepiniz geri.
Herkes ileride.
Herkes
on bir kişi. on kişi de ileride. Ondan kullandı ortayı. Lukaku.
Yes.
Hadi ya.
Herkes geriye almıştı.
Lan Handan. Handan kullan yine Handan.
Bak senin o kişinin e, dokuz kişi dokuz. Onda ona bak.
Handan. Handan. Handan açtı.
Keeper is beaten it away.
Bundan tamam. Geç Handan kale. Koş koşsana.
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter.
Yes! Yes! Arkadaşlar bu işte burada bitiyor. Cristiano Ronaldo Johnson Ronaldo.
Happy about that.
Abi.
I think they perfected that on the team.
İşte bu.
Took them seconds to get the ball.
Prime Prime
Really
Hayır geç lan geç geç.
Prime Efe.
go very well.
Prime Prime. İzlemeye gerek yok beleş.
Beleş abi.
Biz arkadaşlar biz beleşçiyiz ya.
Hı.
Galatasaray, what looks to be a decisive lead. Well, look, Peter, I feel I've got to stress that there's still time for another, so we can't.
Artistini, artistini tanı.
Robertson get it forward.
Herkes Egemen ağlama yazıyor. Diyor.
Very well to intervene.
Artık. Hasa gol, hasa gol.
Hadi lan maç Boşuna şu an zaman oynuyor.
İşte bu. Beş forvet, bir orta saha, üç defans, bir kale. Hadi abi.
Olacak, olacak gol. Bir dakika. Duracaksın.
Hadi.
Tam ofansif.
Ağlama. Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Robertson. Robertson.
Yes!
Ya
Ya siz hayır arkadaşlar.
Hayır hayır.